Herkese merhaba. Bugün sizlere tam ölçülü, ağızda dağılan enfes mısır gevrekli çikolatalı kurabiye tarifim var. İlk olarak bunun için 125 gram oda ısısında tereyağı var. Ona ekliyorum. 3 adet yumurta. Yarım su bardağı 100 milim sıvı yağ ekliyorum. 1 su bardağı pudra şekeri. 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya ekliyorum. 4 su bardağı mısır nişastası ekleyelim. Malzemelerimizi yoğuralım. Malzemelerimi yoğurdum. Oldukça yumuşak bir kıvamda. Şöyle kontrollü şekilde un ilavesi yapıyorum. Yoğurma işlemine devam ediyorum. Toplam 1,5 su bardağı da un kullandım. Ele yapışmayan yumuşak bir kıvamda şu an hamurum. Fırın tepsisine yağlı kağıt yerleştirdim. Bir parça alıyorum. Cevizden biraz küçük. Avcumda yuvarlıyorum. Bu şekilde fırın tepsisine yerleştiriyorum. Dilediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz kurabiyelerinizi. Tek lokmalık olursa nişastalı kurabiye olduğu için daha güzel olacaktır. Hamurum bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Kurabiyelere şekil verdim. Önceden ısıtılmış 170 derecede üzerleri hafif pembeleşinceye kadar pişirelim. Kurabiyeler 20-25 dakikada çok güzel bir şekilde pişti. Üzerleri hafif pembeleşti. Tabanları da bu şekilde. Kurabiyeleri tamamen soğuması için dinlendirelim. Kurabiye için 3 yemek kaşığı sürülebilen çikolatanın üzerine 1 çay bardağı 100 milim sıvı yağ ekliyorum. Bu karışımı benmari usulü eritelim. Çikolatayı benmari usulü erittim. Homojen bir kıvam elde edinceye kadar hafif hafif bu şekilde çırpalım. Mısır gevreğini elimle hafif ufalıyorum. Hazırlamış olduğum kurabiye ilk olarak hazırladığım çikolatalı sosa batırıyorum. Çatalla fazla çikolatasını akıtalım ve mısır gevreğine bulayalım. Tüm kurabiye bitene kadar bu işleme devam ediyorum.
Kurabiyeleri hazırladım. Yarım saat buzdolabında dinlendi. Servis tabağına alıyorum. Günlerce bayatlamayan enfes bir tarif. Büyük küçük herkesin favorisi olacak. Tam ölçülü. Ağızda dağılan muhteşem bu tarifi sevdiklerinize gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.